Haftanın ilk gününde tadım için ben Reyhan kayınvalidemizi buraya rica ediyorum.
Geliyorum.
<laughs> Gel.
Geldim anacığım.
Gel, yılbaşı süsüyle geldi gene.
Gelir.
Bu ne, yılbaşının şey mi, perdenin topuzları mı?
Vallahi ne olursa olsun takıyorum kafama, kaşıma, gözüme, yüzüme.
Vallahi. Ne diyorsun ya? Ama böyle stresli şeyler takma da bunları tak kafana falan.
Takıyorum vallahi, hiç stres takmıyorum vallahi.
Ay bravo aman.
Şu kulaktan geliyor, kulaktan çıkıyor.
Ha, takma kafana tokadan başka bir şey.
Aa, ne yapacağım? E kocam da seviyor beni, ben ne yapayım daha yani, yeter.
Böyle mi? Ay, küpelerin de güzel yine.
Evet, çok güzel, harika.
Evet, çok yakışıyor sana, çok yakışıyor.
Çok beğendim. Vallahi taşıyorum bacım.
Sana da getireceğim. Dur ben bir şey getireceğim.
Ay ben de sana bir tane hediye edeyim küpelerimden.
<laughs> Tamam peki. <laughs> Hediyeleşmek sünnettir.
<laughs> Getir. Tabii tabii.
Şimdi daha önce bu lezzetin tadına baktık mı? E, yani tavuk sote ve patates çanağında.
Şey, e, baktım, yapılıyor. Yapılıyor tabii ki, evimizde yapılıyor.
Tabii. Yani artık sunum da çok önemli, çok mühim.
Ha, ama sunuma bakacağım tabii ki.
Elbette lezzet gibi.
Lezzete, sunuma.
Şöyle ilk tabağımızdan başlayalım.
Açalım bakalım.
Tamam.
Tavukları pişmiş.
Tavukları pişirmişim.
Tavukları pişirmişim. <laughs> Komşuya göndermişim.
Hı.
Ne bileyim ben, içi de iyi yani, bilmiyorum da öbürlerine de bakmam lazım tabii ki. Benim hayalimdeki gibi o çıkmadı yani.
Bir bakalım.
İstediğim bir tat değil aslında.
Hı.
Yani benim damak tadıma biraz ters geldi.
Ha.
Ama öbürlerine de bakacağım. Ona göre karar vereceğim.
Tabii. Şöyle alalım seni.
Ya hemen hemen aynı ikisi de.
Hmm.
Lezzet olarak da aynı ama bu bir tık ona göre daha iyi sanki.
İki numara mı?
Ha, iki numara bir tık olarak ona göre daha iyi geliyor.
Hmm.
Bu da aradığım şey değil ama hepsine bir bakayım sonra kararımı vereceğim.
Hmm. Anlaştık.
Ama bu ondan biraz daha bir tık yani. Fazla da değil de. Bunun tavukları çok iri olmuş. Acaba neden iri olmuş? Bak bunların ikisininki aynı kıvamdan kesilmiş.
Hı hı.
Ama yine de bilemiyorum. Lezzet olarak da aynı ya.
Yapma ya. İlla ki var farklılık.
Vallahi üçü de aynı ya.
Ben de tattım.
Ne bilemiyorum da. Hepsine göre şu daha iyi.
Hı.
Bana göre yani, bilmiyorum. Yani çok çok iyi değil, öyle çok çok üstünde değil de.
Hı hı.
Ama tadıma göre o biraz daha bir tık.
E bir tabak daha var.
Tamam, ona da bakacağım.
Şu ana kadar diyorsun.
Şu ana kadar.
Peki.
Bu da güzel.
O da güzel.
Hı hı. Bu da güzel.
İşin zor.
İşim çok zor.
Hadi Allah kolaylık versin.
Yani hepsi hemen hemen birbirinin tadı olarak aynı.
Hı hı.
Hiçbir değişen bir şey yok. O yüzden haklarını da yemeyeceğim. Beşi buna vereyim başta.
Peki.
Hı hı.
Dört numaralı tabak beş puan.
Beğendim. Biri buna vereceğim.
Üç numaralı tabak bir puan.
Bir buhan.
Hı hı.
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 Üç vereceğim.
İki numaralı tabak üç puan.
İki puan da buna vereceğim.
Bir numaralı tabak iki puan.
Evet. Hı hı.
Buyurun oradayken oradan başlayalım. Acaba haftanın ilk gününde Reyhan Hanım'dan ilk iki puanı alan gelinimiz kim? Biraz tedirgin görüyorum sizi.
Evet evet tedirginim valla.
Hadi hayırlısı olsun.
Ne yapayım?
Bakalım Reyhan Hanım'dan iki puan alan tabak kimin? Açalım.
Açalım. İnşallah Ezgi çıkmaz. Aysun.
Aysun.
Aa.
İki puan aldın canım.
Hayret içindeyim gerçekten ya.
Aysun'cum sen hiç çanak çömlekle uğraşmadın. Bu nasıl çanaktır ya, anlamadım.
Şimdi neyi sana e, uymadı Reyhan teyze? Bir kere orada kabarıklık, ne kabarıklığı arıyorsun? Burada biz...
Yok kabarık değil. Ben hani şekil olarak, sunum şekli olarak anlatmaya çalıştım aslında.
Hı hı.
Kabarık hamur değil, kabarmaz.
Ben çanak yaptım ama.
Patates.
Güzelce ortasını açtım. Kenarlarını böyle yükselttim.
Ya biraz şeydi böyle biliyor musun? Hani ben biraz daha dolgun seviyorum. Böyle daha biraz yani kabarık derken ona diyorum Aysun.
Basık mı geldi?
Biraz biraz basık geldi.
Basık mı geldi?
Böyle tabanlan bir sanki tabağın. O bana biraz şey geldi. Yoksa öbürleriyle aynı ama o alt taba tabağı var ya, onu yapamamışsın bir.
Hı. Hı hı.
Yoksa lezzet hepsi de aynı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle değişen bir lezzet yok.
O kadar iyi yaptım ki tek çanağa benzeyen benimki bile olabilir. Çünkü inanılmaz özendim. Tam anlamıyla böyle neredeyse hani bir makineden çıkmış gibiydi son hali.
Bilmiyorum, bana basık geldi. Ben ya da benim göz zevkim öyle değil. Ben hani çok abartıyı seviyorum ya.
Hı.
Gerçekten kafa yapımda o var her şeyde. Her şeyde abartıyı seviyorum.
Hı hı.
Orada bana basık geldi. Sanki böyle dümdüz.
Peki lezzeti güzel değil miydi?
Düzlemişsin, üzerine koymuşsun yani öyle geldi.
Yo, ben öyle yapmadım ama.
Yoksa lezzeti ikinciyle de aynı, öbürüyle de aynı. Hepsi birbirine benziyor. Çok çok ahım şahım bir lezzet bulamadım. Zaten aradığım hiç böyle hayalimdeki bu değildi.
Hı.
Ne hayal ettin sen?
Daha değişik bekliyordum.
Ben çok merak ettim yani.
Vallahi daha değişik bekliyordum yani ben.
Ne hayal ettin ki? Yani o çanakta da olsa sonuçta bir patates püresi yapacaktık. Listeyi gördün.
Evet.
Çanakta da olsa içinde patates püresi olacaktı yani.
Daha böyle bana daha süslü, daha güzel, daha şaşalı, şaşalı bekliyordum.
Süslü derken anne ne yapalım? <laughs> Simler mi sepelim?
Normal yani bir şey geldi bana. Çok basit geldi bana.
Enteresan.
Çok basit bir yemek geldi. O yüzden seninki oradan kaybetti. Öyle çok da ahım şahım bir tabaklar yoktu.
Ben tabağımdan eminim, diğer puanlarda gör.
Yok yok vallahi hak ettim.
Evet hanımlar.
Hak ettiğini verdim.
Şöyle iki numarayı alayım sizi. Reyhan Hanımcığım bu tabağa da üç puan verdiniz.
Evet.
Bakalım kim çıkacak?
Hazır mıyız Reyhan Hanımcığım?
Hazırım vallahi.
Hadi bakalım Reyhan Hanım'dan üç puan alan tabak kiminmiş? Açtık. Buyurun.
Ya üç de kötü bir puan değil.
Ezgi.
Aa Ezgi. Ezgi vallahi iyi yani.
Ezgi.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Ezgi, Ezgi. Hoş bulduk Ezgi. Üç puan gayet iyi.
Üçlerle geri döndün. Haftaya üçle başladık. Üç puan iyi değil anne.
Ne yapalım Ezgi?
Benim için iyi değil. Ama ne yapalım, olur mu?
Ezgi ne yap?
Ne kadar güzel yapmışım. Kalın çanak formunu vermişim. İlk tabaktaki gibi basık yapmamışım, dümdüz yapmamışım.
Tamam çanağı güzel. Aa, içi de aynısıydı. Bak Aysun'unkiyle aynısıydı.
İçleri aynı olamaz. Burada eldivenle yemek yapan arkadaşımız var. Elinin lezzeti geçmiyor.
Onu bilemiyorum hangisine verdim.
Ben ezdikten sonra elimle yoğurdum güzelce.
Ben şu an Aysun'u konuşuyorum. İç olarak aynıydı. Sadece senin çanak güzel olmuş diye verdim.
Çanağıma baksana ne kadar güzel.
Üçü de öyle verdim.
Ya çok pardon, ben geleceğim şimdi ya.
Bak kızarmış. Bak sapsarı duruyor mesela patatesi. Güzel rengini almış, pişmiş, mis gibi.
Vallahi bilmiyorum kızım. Yani üç de kötü bir puan değil.
Tavukları kocaman, yani üç, bir, iki.
E tavuğu kocaman tamam buna bir verdim.
Şu bir sıyrılsın. Ama şu bir sıyrılsın. Beğendin ya, bir sıyrılsın.
Ezgi böyle çok daha beğenseydim dörtlü üçü kullanacaktım.
Ama
Aysun'a da söyledim. İkiyi hiç kullanmayacaktım. Ama şuraya gelene kadar şunun da içi benim hoşuma gitti. Damak tadıma göre.
aynı dedin hepsi. Aynı dedin hepsi.
İçleri de aynı. Bunun, bunu saymıyorum.
Öylesine vermiş olabilir misin?
Bunu saymıyorum.
Öylesine vermiş olabilir misin? Çünkü çok yorum da yapmadın.
Öylesine zaten verdim.
Anne çanak yok ya.
Ha.
Çanak yok.
E tamam çanak olmadığı için iki verdim.
Yok çanak yok.
Ona da bir vermezdim. Vicdanım el vermedi.
Üç, iki, üç.
Bir bir kullanmak istemedim. Ezgi üç çok iyi bir puan.
Üç iyi bir puan değil.
Nasıl iyi bir puan?
Lütfen kendine gel. Eskisi gibi yapıştırıp geçeceksin üçleri.
Allah Allah.
İstemiyorum ben senden üç.
Ezgi vallahi üç, bir almadın yani şükredin.
Hayır, üç istemiyorum. Üç istemiyorum ya.
E tesadüf bir de verebilirdim kızım yani.
Ya pardon, neyine şükredeceğim? Beğendin, güzel yorumlar yaptın, üç veriyorsun.
Beğendim içini.
Senin o tabağa beş vermen gerekiyor. Beş verdiğin tabağı yedin, doğru düzgün yorum bile yapmadın. Öylesine puanladın, geçtin, bu da beş olsun dedin.
Onun da çanağı kalındı. Hani ben böyle çok severim ya.
Ya benimkinin de çanağı kalın.
Çanağı, aa, abartıyı severim ya yani.
Benimkinin de çanağı kalın.
Abartısına verdim.
Anneciğim bir dönüp bakar mısın çanağıma?
Evet.
Benim çanağıma bakar mısın? Bak ne kadar güzel.
E tamam. O da güzel. O da güzel.
İki verdiğinde çanak yok.
Bu da bu çanakta sıfır.
İki, üç.
Nasıl çanak
Bu zaten sıfır.
Yok çanak yok.
yok ya? Yani içinde içinde tavuk onun
Pestil gibi dümdüz. Kenarları
Yok yok.
çanağın içinde.
kenarları yok.
Aysun çanak içi sıfır yapmışsın bak.
Yapamamışsın.
Bir daha kızım tekrarlama öyle şeyi.
Nasıl yani?
Sen çanakta kaybettin. Sen de a, onunkinin bir tık çanağı güzel olduğu için içi aynı.
Neydi? Bir tık. Bir tık.
Bir tık.
Anne yapma lütfen ya.
Bak Aysun'un da içi aynıydı.
Yap.
Seninkiyle aynı içi lezzet olarak.
Yapma lütfen. Hayır asla.
Çanakta kaybetti, sen de çanağı bir tık ondan daha güzel yaptığın için üç aldın.
Eldivenle yaptı. Elinin lezzeti geçmedi. Beş verdiysen seni yiyeceğim.
Vallahi ona beş verdiysem artık şok, şoktayım ben.
Seni yiyeceğim.
Tesadüf. İlk günün hediyesi olarak sayarsın.
Tesadüf.
Bakalım inşallah var.
Kusura bakma.
Siz daha ben buradayken şoka girmeye kendinizi bol bol alıştırsanız iyi olur
Belli.
Aa.
kızlar. Ve merhaba, ben de hoş geldim.
Yapılmamış yemek şoku.
Bakalım.
Vallahi bilmiyorum, aynaya bakmaktan sen yemek yapabildin mi? Ben de onun şokuna gireceğim, çıkamayacağım.
Ben bakalım bana kaç ver?
Beşi sana verirsem çıkamayacağım. Şuraya kol Ezgi.
Ben,
Beş ona giderse gel koluma gir, beni oraya kadar götür.
Neden?
E şoka gireceğim.
Nasıl üç verdiysen üçüne tutun gel.
Ezgi aynaya bakmaktan eğer o tabağı yapmışsa bravo.
ben iki işi de üç işi de aynen de yapabilirim.
Hadi bak.
Bakacağız.
Evet, geriye Nur ve Eda kaldı.
Evet.
Değil mi?
Yani bu da Eda'nın çıkarsa ben beni koluma girin lütfen, Ezgi de gelsin beni şuraya götürsün.
Gelme.
Çünkü aynaya bakmaktan, tırnaklarından, eldivenden, mıy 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 konuşmasından.
Evet.
Kızın her tarafı yani olmaz. Şoka gireceğim. Ha eti güzeldi, belki şekline işte verdim.
Allah Allah.
Ha öyle.
El melekesi mi iyi acaba?
Vallahi bilemiyorum. Ben anlamadım.
Dur bakalım. Haftanın ilk gününde Reyhan Hanım'dan beş tam puanı Nur mu yoksa Eda mı aldı? Nur mu Eda mı?
Ay.
Nur mu Eda mı? Nur mu Eda mı? Buyurun açalım. beş tam puan Nur'a gitti.
Aa Nur iyi. İyi bak.
Neresi iyi ya?
E bak yapamamış ama
Pat-
Eda.
yani.
patatesi bile sarı sarı duruyor, pişmemiş.
Evet.
Aa.
Diğer tabakta kocaman doğranmış tavuk.
Yok yok.
Olmuş bir çanağım var orada mis gibi.
Şeyini çanağı, hayır çanağı güzel yapmış.
Yapıştırdın üçü.
Ben hatta Eda'nın diye çok korktum. Çünkü yapamaz.
Nur'un diye de kork anne. Nur sevgin mi yeşerdi senin bugün, anlamadım ben.
Sevdi beni bu hafta Reyhan teyze.
Verdim işte. Heh. Bak bu seninmiş.
Nasıl bir...
Tam beklediğim bir tabağa çıkarmışsın.
Neden bir puan verdiniz?
Tebrik ederim seni.
Hepsi birbiriyle aynı dediniz zaten.
Hiç şaşırtmadım. Hayır bu aynı değil. İri iri dedim, doğranmış. Tamamen tabii tavuklara bakar mısın?
İri iri.
Bak hepsine bak, bir de onlara bak. Bak görüyor musun? İri iri.
Nesi iri?
İri iri. Şu tavuğa bakar mısın?
Nesi iri? Tam bunun nesi iri?
Bak şunlara bak bir de.
Bakıyorum, bak onlarda da bak bu iri diyorsunuz.
He. Olmamış. Hı. Tabii tabii tabii.
Ee, bu buna küçük diyorsunuz.
Ellemiyorum.
Ay gidiyorsun içinden şey. Bak normal olarak bakar mısın?
Ama ama yani makineden çıkmadı.
Bak bak. Bak.
Büyük de var, küçük de var.
Bak bak şurada olan var mı? Allah aşkına söyle bak.
Evet, küçük, küçük, küçük.
Bak bak. Bak orada aldığın şeyin onun yanında bak yavrusu.
Bir tek şu tavuk büyük, bir tek bu büyük.
Kuzusu gibi kaldı. Hayır bu da büyük, bu da büyük, bu da büyük. Zaten içinde üç dört parça var. Başka yok.
Bence bugün haftanın ilk günü olduğu için birazcık heyecanlandığınıza vuruyorum.
Ben mi heyecanlandım, sen mi?
Evet, çünkü çünkü beşi de birbiriyle aynı. Lezzet olarak hiçbir fark yok. Hepsi birbirinin aynı.
Şekilleri, şemalleri aynı. Yani bu cümleleri söylediniz. Peki beş ile bir arasında sizin için ne fark var? Mesela ona beş veriyorsunuz, buna bir veriyorsunuz ya aynı cümlesini kurduktan sonra.
Ama bakın, bakın şimdi bak. Bak hepsine bir bak. Alıcı gözüyle bir bak.
Bak.
Gerçeği söyle ama bak, dürüst ol. Şunların iç yapısına bak, şununkine bak, bir de şununkine bak. Bak bir de bununkine bak. Ben yiğit öldürür hakkını inkar etmem. Asla. Bak seninki hiç olmamış, kesinlikle asla.
Nesi olmamış?
Görünüm olarak da olmamış, lezzet olarak da.
Zaten şu an çatalla ama şu anda klimalar olduğu için ve çatalla böyle e, oynadığınız için tabii ki şekli bozuluyor.
Şunlar bir kere kurumuş bak. Ama ama ben şimdi bunlara da klima değiyor. Onlara da değiyor. Hepsinde klima var. Bir tek seninkinin üstünde klima olmuyor yani. <laughs> Tamam canım. Ha bugün heyecanlandın mı?
Siz şimdi bir verdiğiniz için bu şekilde kıvırıyorsunuz
İkna edemedin.
Belki bugün çok heyecanlandım.
anladığım kadarıyla.
Bence yarın o tırnaklarını çıkar, sök, at. Eldiven de kullanma.
Bunlar benim kendi orijinal tırnaklarım.
Orijinal mi?
Söküp atacak bir şey yok.
Kes onları annem be. Kes be. Yemek yapıyorsun. Elinin lezzetini böyle ver ya.
Eldivenle yaptım zaten.
Kes onları.
Ben yerime geçiyorum.
Tamam geç canım. Ben de geçiyorum.
Yüksek müsaade.
Ama sana verseydim belki daha şoka girecektim.
Reyhan teyzeciğim, bugün ilk günüm diye birazcık sessiz oldum. Ama bana bu şekilde bir vermeye devam edersen külahları değişiriz.
Eda'cığım sen önce yemeğini yap. Ondan sonra benimle çene yarışına gir. Yine ben kazanırım çenede.
Eda'cığım zaten tırnaklarından dolayı tutamadın ama tırnaklarını biraz işlevsel kullanıp biraz daha ufak ufak bölseydin benim gibi beş alırdın hayatım.
Değil mi?
Şimdi sen köşede ağla, ben bir oynayayım, beş alan oynuyor hayatım. Sen hiç deneyimleyemeyeceksin ama <laughs> ben izninizle bir oynayayım. Reyhan teyzeciğim teşekkür ediyorum, saygılar.
Bak bak.
Bir de verince teşekkür et bazen ama.